Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gittim saat aldım Submarina.
Spike yerleştirildi. Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman.
Sensin
Hı? Ucuz.
Kalk la kalk, bir şey yok kalk. Ay kafayı yiyeceğim şimdi amına koyayım. Oy. Oy ne oynadım?
Amına kodumun ala geyiği yine çıktı. Bu bize
Ananı sikeyim.
Orospu evladı bayılttı.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
<laughs> Salak. Allah'a emanet kanka.
Sağ sahil
O sevinç bir anda geri geldi anasını satayım.
E, paramız yok. Bilgisayardan başka bir şeyimiz mi var? Özgür desen <laughs> amına koyayım oha.
Ya oğlum bu oyun bana göre değil Eren. Vallahi bu oyun bana göre değil ya. Ben böyle süremiyorum babacım.
Nasıl direksiyon çeviren çok merak ediyorum gerçekten.
Al göstereyim mi? Bakabilsek. Lan dur oğlum. Yok gitme öteye.
Yok yok gitmem arkam.
Lan Eren Allah belanı vermesin ya. Ya gitme kanka.
Anladım.
Abi
Dorse varken izin vermiyor. Hasar aldık ki biz bu dorseyi iptal edeceğiz. Ne yapalım? Geri zekalı. Ben sana dedim ki sadece dorseyi tak. Sen niye götürüyorsun ki? Dorseyi takıcık bırakacaktın oğlum.
Ya ben gerekirse takmayı iki dakika sonra öğrendim. İki saat alabilirim. Şuna bak. Meğersem spor.
Al işte. Onur abi var ya tam dayaklısın.
Lan ne oldu ne oldu?
Dorse gitti.
Al diğeri.
Bok alırsın, special dorseydi o.